Müzekki'n-Nüfus. Eşrefoğlu Rumi, Kuddise Sirruhu. yirmi üçüncü Bölüm. Adem Aleyhisselam'ın ilk parayı basması. O zamanki Adem Peygamber Aleyhisselam topraktan altını çıkarıp sikke yapınca şeytan derhal eline aldı ve dedi ki, seni sevenler benim kulumdur. Altın ve gümüşü seven hırslı fakirler de cimri zenginler hükmündedir. Bahsedilen fazilet fakirlere mahsus olup fakirliğe razı olanlaradır. Fakirim veya dervişim diye kapılarda şikayet etmeyenlere, beylerden ve ululardan bir şey ummayanlara, yalnız Allahu Teala'dan umanlara mahsustur. Onlar tıpkı Ashab-ı Suffa gibidirler. Onlar fakirliği ve muhtaçlığı sevmişlerdir. Ashab-ı Suffa'nın işleri gece ve gündüz Allahu Teala'ya ibadet ve taat idi. Ticaret ve kazançla uğraşmazlardı. Hiçbir alışverişte bulunmazlardı. Medine-i Münevvere'de mücavir olup dilsiz gibi otururlardı. Ne kavim ve kabile ne de oğul kız gibi dertleri olmamış, hepsinden el çekmişler, ümitlerini kesmişler, Mescid-i Kuba'da geceleri sabahlara kadar Kur'an okurlardı. Zikrullah ile meşgul olurlardı. Resul-i Zişan gazaya gidince birlikte giderlerdi. Bir gün aleyhissalatu vesselam Efendimiz bunların üzerine geldi ve gördü ki bunların hepsi sabır içinde kanaati ihtiyar etmişler, benizleri sarı, tenleri arık ve lakin gönülleri sevinç ve sürur doluydu. Bunu görünce Efendimiz saadetle şöyle buyurdular. Ey ashab-ı suffa! Sizlere müjdeler olsun. Ümmetimden hangi kişi bu halde olursa cennette benim refikim olacaktır. Rivayet olunur ki Cebrail ve Mikail aleyhisselam bahse girmişlerdi. Cebrail aleyhisselam, Hak Teâlâ Hazretlerinin katında sabırlı fakir şükreden zenginden sevgilidir diyordu. Mikail aleyhisselam ise, hayır, Allahu Teala Hazretlerinin katında şükreden zengin, sabreden fakirden sevgilidir diyordu. Hitab-ı İzzet geldi. Varın Arş-ı Rahman'da Kubbe-i Sahra'nın altındaki nura sorun. O size cevabını versin buyuruldu. Vardılar, o nura sordular. O nur bunlara cevap verip dedi ki, sabreden fakir, şükreden zenginden eftaldir. Zira Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem fakirliği ihtiyar etti. Süleyman Peygamber aleyhisselam şükreden zenginlerden idi. Cebrail ve Mikail aleyhisselam tekrar sordular. Sen kimsin? Adın nedir? O nur cevap verdi. Ben o nurum ki Numan bin Sabit benden yaratıldı. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh.
Böyle olduğuna göre fakirlik haşa horluk değildir. Ne zaman ki fakir Hakk'a niyaz ederek, "Ya ilahi, hacetimi sen ver" dese, zenginlerin yüz bin akçe sadaka vermesinden üstündür. Musa aleyhisselam Hak Teâlâ'ya niyazda bulundu. Ya ilahi, ben garibim. İlahi ben hastayım. İlahi fakirim diye yalvarır. Hak Teâlâ Hazretleri buyurdu. Benim Mevlası olduğum fakir midir? Benim tabibi olduğum hasta mıdır? Benim yanında olduğum garip midir? Ya Musa, ben o kulumu severim ki elinde bir şey olmadığı zaman tıpkı anasından ekmek isteyen çocuk gibi hacetini benden ister. Ya Musa, sen de yemeğinin tuzunu ve nalınının tasmasını benden dile ki bu bana hoş gelir. Allahu Azimüşşan Habibi Kibriya Efendimiz'e buyurdu. Habibi Mehmet, Resulüm ya Muhammed. Senin için Mekke derelerini kızıl altınla doldurayım. Nereye gidersen yanın sıra yürüsün ve hacetin oldukça al harca. Server-i Enbiya Efendimiz niyazda bulundu. Bir gün tok ve bir gün aç olayım. Doyunca sana şükredeyim. Acıkınca sana yalvarıp yakarayım. Fakirlik Hak Teâlâ katında sevgili olduğu için o iki cihan fahri fakirliği ihtiyar etti. Zenginlik istemedi. İblis bir gün Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna bir ihtiyar adam şeklinde gelir. Süleyman Aleyhisselam İblis'e sorar. Ey şeytan! İsa peygamber ümmetine ne yapacaksın der. Şeytan cevap verir. Onları Allah'tan ayrı bir Allah'a davet ederim ki onu Allah sanırlar. Putlar ve sanemler düzerler ve ona Allah diye taparlar. Euzu billahi teala. Süleyman peygamber tekrar sordu. Muhammed ümmetine ne etsen gerektir? Şeytan bu soruyu da şöyle cevaplandırdı. Onları da altın ve gümüş ile öyle aldıracağım ki, La ilahe illallah demekten çok altın ve gümüşü sevecekler. La ilahe illallah demeyi terk edecekler. Altın ve gümüş toplamakla meşgul olacaklar. Altın ve gümüş toplamakla meşgul olup gönül verenler şeytana uymuş olurlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daima bu duayı ederdi. Allah'ım, her kim beni severse ona iffet ve kanaat ihsan buyur. Her kim bana düşmanlık ederse onun malını ve evladını çoğalt. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet olunan bir hadis-i şerife göre, bütün ümmetlerin bir fitnesi vardır. Benim ümmetimin fitnesi de maldır buyurulmuştur. Kaç defadır tekrar ediyoruz. Fakirler Allahu Teala'nın kullarıdırlar. Zenginler şeytanın kullarıdırlar. Zenginler dünyayı diledikleri gibi kullandıklarını sanırlar ama manada baksan dünya bunların arkalarına binmiştir ve onları günden güne cehennem yoluna sürmektedir.
Sabırlı fakirlere Allahu Teala üç haslet verir. Zenginler salih dahi olsalar onlara bu hasletler verilmez. Birisi budur ki her fakire cennette kızıl yakuttan bir köşk ihsan buyurur. Öyle yüksektir ki cennet ehli onları gökteki yıldızlar gibi görür ve sorarlar. Bu köşkler kimlerindir? Cevap gelir ki bu köşklerin sahipleri fakirlerdir. Sizler onların zevklerine ve sefalarına eremezsiniz. Nitekim onlar da dünyada sizin fani zevk ve sefanıza erememiştir. Sizler bu köşkleri ancak uzaktan görebilirsiniz. Nitekim siz dünyada onların hallerini bilmediniz. Hatta dünyadayken onlardan kaçardınız denir. Birisi de budur ki, fakirler cennete zenginlerden beş yüz yıl, birisi de budur ki, fakirler bir kere ihlas ile Allahu Teala'yı tesbih ve takdis ederim. Hamdü sena ona mahsustur. Hak mabut yoktur. Ancak Allahu Teala vardır. Allahu Teala çok büyüktür. Derlerse Allahu Teala indinde aynı duayı okuyan zenginin okumasından daha kıymetlidir. Dünya padişahları gözünde altınla gümüşün ve toprağın farkı nasılsa Allahu Teala indinde de zenginlerin sevaplarıyla fakirlerin sevaplarının itibarı aynen öyledir. Fakirlerin ameli altın gibidir. Zenginlerin ise gümüş gibidir. Fakirler var ki amelleri cevher gibidir. La ilahe illallah demeleri iki cihandan daha kıymetlidir. Bir fakirin bir akçe sadakası zenginin yüz bin akçelik sadakasından üstündür. Nitekim Resul aleyhisselam buyurur. Fakirin sadakası zenginin yüz bin dirhem sadakasından hayırlıdır. Dahhak radıyallahu anh der ki, fakir pazara varsa bir şey görse ve canı istese de sevabı zenginin yüz bin akçe sadaka vermesinden fazladır. Fakat almaya gücü yetse de nefsine karşı gelmek için almasa, yani nefsinin istediğini vermese sevabı daha da fazla olur. Ey azizim! Fakirlerin canları zenginlerin canları gibi olmaz. Zenginlerin canları zorla alınır. Fakirlerin canları lütuf ile ve danışılarak alınır. Resul aleyhisselam buyurur. Fakir olanlara nefis rahatlığı, kalp feragati ve hesap hafifliği vardır. Zenginlere ise nefis tedirginliği, kalp vesvesesi ve azap şiddeti vardır. Yarın kıyamet gününde zenginler fakirleri görünce, ah ne olaydı, biz de fakir olaydık. Eğer dünyadayken fakirliğin mertebesini bilseydik, bütün malımızı hak yoluna verir ve kendimize bir öğün ekmek alıkoyardık. Biz de fakir olurduk, diye hasret ve nedamet edecekler.
Fakirler de zenginleri hesapta, zebaniler elinde, mahcup ve perişan halde götürülürken görünce, şükür ya ilahi ki bizi fakir eylemişsin. Eğer biz de zengin olsaydık, şimdi bu zahmetleri çekecektik diyecekler. Hatem Zahid der ki, her kim Allahu Teala'dan cennet umarsa varsın fakirlerle bölüşsün. Bunlar cennetin beyleridir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyurmuşlardır ki, meali münifi şöyledir. Allahu Teala kereminden öyle ihsan eder ki, varın dünyada her kim size iyilik ettiyse, su, yemek veya elbise verdiyse, onların ellerinden tutun, alın ve cennete iletin buyuracaktır. Zira bunlar devlet erbabıdırlar. Her kim bunlarla dünyada iyi geçindiyse ve hatırlarına riayet ettiyse elinden tutar ve cennete götürürler. Hiç kimse bunlara karşı gelip mani olamaz. Selman-ı Farisi, Cüeyb İbni Sinan-ı Rumi, Bilal-i Habeşi ve diğer ashab-ı Resul'ün çoğu eskiler giyen fakirlerden idiler. Aybetü İbni Hasıy derler. Bir Arap beyleri vardı. Huzuru Resulullah'a gelerek, Ya Resulullah, biz senin sohbetine geleceğiz. Fakat şu eski giyinenleri aradan çıkar. Zira biz onların kokularını duymak istemeyiz. Rahatsız oluyoruz. Bir meclis bizimle, bir meclis de onlarla buluş dedi. Hak Teâlâ fakirleri sevdiği için bu ayeti gönderdi. Sabah akşam Rablerine dua ederek rızasını kazanmaya çalışanlarla beraber sabret. Dünya hayatının zinetine kapılıp da gözlerini onlardan ayırma ve kalbini zikrimizden gafil kıldığımız, heveslerine uymuş, işinde haddi aşmış kimselere itaat etme. Kehf Suresi Ayet yirmi sekiz. Allahu Azimüşşan Nebisine ve Habibine böyle buyurunca, acaba fakirleri görünce yüzünü çeviren ve fakirler hakkında olur olmaz sözler söyleyenlere ne buyuracaktır? Devamı yirmi dördüncü bölümde.